Hiç değilse ondan daha dürüst.
Seni dinliyorum.
İkimizi de haklayacak.
Bırak masama!
Ama gelecek değil mi? Abi.
Dürüst değilsin.
Ona güvendiniz.
Dürüst cevap ver. Sedat nasıl? Bir ara çok korktum.
Bekle ve gör. Şahane bir adam.
Ne uğruna? Babama de ki işin şakası yok. Yıllar sonra yeniden kimsesiz kalmak da kolay değil.
Türkiye'nin dizisi Gurbetçiler zirvede.
Hayırlı olsun canım.
Buraya geliyorsun. Gel, gel mami gel.
Başa gelen çekilir.
10 numaralı topçunun sevgilisine küçük bir hediyesi.
Çok güzel.
Bende para gani. 10 tane torunum olsun, onunla da yeter.
Şeytan diyor ki yapışsın sakalına.
Yangın merdiveninden sizin kata çıkarken yakaladı.
Nerede şimdi o hırsız?
Konuşması da bir garip.
Sakın bu o olmaz demişti.
Türkiye'nin dizisi Gurbetçileri Türkiye çok seviyor. Gurbetçiler pazartesi akşamı ATV'de.
Babam öldü dedin, mezarlığın başına gidip ağladın.
Evet.
Sanat dünyasına girmek için böyle <coughs> söylemem mi gerekiyordu?
Kadehleri yerlere fırlattım. Batsın bu dünya açılıyor. Nasıl ağlıyorum biliyor musun?
Sen zaten daha çok parayı sen yediriyorsun sevgililerine.
Kimseye ihtiyacım yok. Bir erkeğin parasına hele hiç yok.
Kerem de sana şiirler yazar mıydı?
Kaldırınız lütfen şu fotoğrafı. Seven kadın kıskanır. Deli olduğum doğru.
Ömer'le evlenmeyi düşünüyor musun?
Setteydim. Annemden telefon geldi. Anneannen ağırlaştı. Gel. Hakkını helal et anam yavruna.
Bülent Ersoy limuzine biniyor, ben de binerim dedin mi demedim ya. Boliç ve Alpay'la adın anıldı. Neden böyle anıldı yani, neden sen kullanıldın?
1, 2, 3.
Harika Pazar yine çok özel. İbrahim Tatlıses'le Barış Manço'nun Bodrum'daki gizli buluşması. Neşet Ertaş'ın çok özel açıklamaları. Orhan Gencebay'ın ilklere imza attığı kaseti ve evinden hiçbir yerde göremeyeceğiniz görüntüler. Serdar Ortaç'ın yeni albümü ve hiç bilinmeyen sırrı. İbo'nun rekora gidişi ve ilk klip şarkısı. Kaya'nın üçüncü klip şarkısı ve Deniz Müzesi'ni andıran evi. Gülben Ergen'in ikinci gelinlik heyecanı. Rafet El Roman'ın evlat özlemi. Hülya Avşar'ın arkasından çekim yapanlara kızışı. Ahmet Kaya ve Ebru Gündeş'in yeni kaset heyecanı ve daha neler neler. Harika Pazar, Pazar 11.10'da.
Ben hayalimdeki mutfağı anlattım. Kelebek getirdi taktı. 2 günde.
Kelebek, mutfak yaşamınızı yeniliyor.
Oo, ne yağmur. <laughs> Beyefendi çok teşekkürler.
Ne tarafa?
Zincirlikuyu'ya. <laughs> Geçen gün arabama çarptılar. Küçük bir işim var. <laughs>
Evimi de su bastı.
Öyle mi? Benim de arabama çarptılar.
<laughs> Ne iyi olmuş, ne iyi olmuş.
Evet.
Görüyor musun? Beyefendinin arabasına çarpmışlar.
<laughs> Benim iş yerime hırsız girdi.
Aa, benim de arabam çalındı.
Ne güzel.
Bunlar hepsi benim gibi sigortalı.
Sigortalıyım diye sevinmeyin. İşlemler kolay bitmez.
Biter biter.
He, demek torpiliniz var.
Torpil morpil yok.
Vardır vardır.
Yoktur yoktur.
O zaman kuyruk vardır.
Qmatik var, Qmatik.
Pneumatik.
Qmatik, Qmatik.
Bugünlerde herkes halk sigortaya geliyor. Çünkü bizde kümatik sistem var. Yani hız var, kolaylık var, müşteri mutluluğu var.
Burada kuyruk muyruk yok. Buradaki tek kuyruk akvaryumdaki balıkların kuyruğu.
Halk sigorta. Kümatik burada.
Süper bayram kampanyasını kaçıranlara Pembe Gazete'den 36 parçalık Royal X yemek takımı ve yanında süper hediyeler.
süper fırsat.
Kaseden servisi yemekten tatlı tabaklarına 36 parça tam bir Royal X takım.
Bitmedi. Yanında bayram hediyesi.
24 parça İtalyan çatal bıçak takımı.
Ya da
beşli Eko servis seti ve 12 adet tatlı kaşığı.
Ya da
beşli Eko mutfak seti ve 12 adet tatlı kaşığı. Hepsi 29 Pembe Gazete ile sizin.
Alın, çifte bayram yapın.
Pembe Gazete yarın sabahla. Türkiye'nin gazetesi Asabi'ye şiddetle ilgi gösteren bir kesime daha gururla rastlanmıştır. Asabi, ilaç gibi gazete, sadece 20 bin lira.
Her sabah bir tane mutlaka alınacak.
ATV şans çarkı dönüyor, şans her gün takvim okurlarına gülüyor. Renault Megane, bisikletler, beyaz eşyalar. Bir soruyu çevir şans çarkını, boş yok. Bu kartlarda armağan çok. ATV şans çarkı kartınız yarın takvimle. Takvim 50 bin lira.